Evet arkadaşlar, Karasu'ya doğru yoldayım. Uzun zamandır balığa gidemiyordum. Şimdi bugün bir deneme yapmak istedim. Belki kısmetli bir gün olur. Ee, bu görüntüleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Şu an saat altı buçuk. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz sis var. Az önce bir vuruş aldım ama balığı kıyılatamadım. Şimdi atışlarıma devam ediyorum. Bakalım. Kısmet diyelim. Böyle kısa kısa yürüyüşlerle merayı yavaş yavaş tarıyorum. Tabi burada nasibimiz olmazsa hemen başka tarafa doğru geçeceğim. Çünkü sabah saatleri daha verimli oluyor. Bu zaman dilimini kaçırmak istemiyorum açıkçası. Şöyle göstereyim. yirmi iki gram Hansen Pilgrim kullanıyorum. Evet, bu üçüncü meram. Geziyorum. Sabah bir vuruş aldım. Onun haricinde başka bir şey yok. Denemeye devam ediyorum. Aldım. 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 Geliyor şimdi. Evet, geliyor arkadaşlar. Evet, küçük bir çinekop aldım. Bunun biraz boyutları kısa, küçük. Onun için geldiği sulara geri iade edeceğim bunu. Biraz daha büyüsün de gelsin.